Merhaba Oran Analiz T V ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, ee, dün de söylediğim gibi yeni videolarda artık baş yok. Hemen buraları takip ederseniz videonun içinde ve dışarıda neler yaptığımızı sizlerle bu bölümde paylaşacağız. bir iki dakikalık bir bölüm. Burayı atlarsanız da içeride ne olacağını bilemezsiniz tabii ki. Bunlar açılış oranları arkadaşlar. Çok beklettik sizi. Açılış oranlarını paylaşalım istedik. Şimdi ekranlarda göreceğiniz ise dün Excel grubunda açılış oranlarında Mirandes maçını verdik. Ve e, burada da oranını da sizlerle paylaşacağım. Çünkü dün devam ettiği için bundan sonra da devam edecektir. Şimdi vereceğim oranlar açılış oranları. Açılış oranlarını ya bu Excel grubunda ya da iddaa bayilerinde duvarlarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Ya da gazete alabilirsiniz. Salı ve cuma günleri gazetelerini alabilirsiniz. Şimdi oranlarımıza geçmeden önce biliyorsunuz ki Excel grubunda bir kampanyamız var. Bugün bitiyor arkadaşlar. Bu videodan sonra gece sonunda bu kampanya bitecek. Ee, katılmak isteyen dostlarımız Telegram ya da Instagram'dan bizimle iletişime geçebilirler. Şu anda ekranlarda Excel grubunda dün yapılanı görüyorsunuz. Hani bu verdiğimiz maçı işte iki buçuk üst, dep üç buçuk, e, dep bir buçuk üst şeklinde ekranda görüyorsunuz. Bir de canlı paylaştık. Bunları Instagram'da da gösterdik. Ana Telegram grubunda da veriyoruz arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında tüm linklerin içinde ana Telegram grubu ve Excel kampanyası hakkında bilgilerimiz var. Evet arkadaşlar, şimdi hemen videomuza geçelim, oranlarımıza geçelim. Ee, kanalımıza abone olup videolarımızı da beğenmeyi unutmayın lütfen. Buyurun oranlar. Evet arkadaşlar, şimdi açılış oranlarımıza geçtik. Arkadaşlar açılış oranlarını dün akşam az önce gördüğünüz gibi e, videonun başında da vermiştim. Mirandes maçı vardı. Mirandes maçında Excel grubuna tek maç olarak iki buçuk üst iki yirmi beş oranla vermiştik. Ekranlarda da gördüğünüz gibi Mirandes maçının oranı ilk yarı ikide iki doksan iki idi arkadaşlar. Bunlar açılış oranları biliyorsunuz ki. Ee, ve Excel'imizde çok büyük değişiklikler yaptık. Daha önce sizin gördüğünüz Excel buydu. Biz de kodlarla beraber çalışabilen bir Excel yaptık ve daha detaylandırdık. E, detayları ileriki günlerde anlatacağız. İlk yarı ikide iki virgül doksan ikiyi gördüğünüzde arkadaşlar ben şu anda ayırdım zaten. E, bu iki bin yirmi üç yılının Excel'i, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi biri ayırdık. Onlar da var ama biz şu anda bunu kullanıyoruz. Daha detayları da var. Onları da Excel grubuna saklıyoruz. Şu anda ilk yarı ikide gazetede ya da e, Bayilerde gördüğünüz oranlar ilk yarı ikide iki doksan iki varsa e, şu anda iki buçuk üst ilk yarı gol bitmekte arkadaşlar. Ekranlarda görüyorsunuz zaten. Gayet büyüttüğümü düşünüyorum. Şurada da Dep'in bir buçuk üstünü ve iki buçuk maçı sonucu iki buçuk üstünü Excel'den gruba vermiştik. Instagram'da ve Telegram'da da paylaştık zaten. Şimdi e, devam edelim. Bir sonraki oranımıza geçelim. Arkadaşlar unutmayın, bir kampanyamız var. Kampanyadan yararlanmak için Telegram ya da Instagram'dan iletişime geçin. Bugün son gün arkadaşlar. Devam ediyoruz. İkinci oranımıza geçtiğimizde ise bazı maçlarda, yani bazı oranlarda arkadaşlar e, önümüzde olan, yani bu üç gün içinde Cuma'ya kadar önümüzde olan maçların oranlarından seçmeye çalıştım bazılarında. Burada da e, yirmi ikisinde Kulüp Celaya maçı var arkadaşlar. Meksika Ligi'nde. Oranımız ilk yarı ikideki üç virgül altmış iki. İlk yarı gol ve iki buçuk üst şeklinde değerlendirilebilir. Ee, saat sabah altıda arkadaşlar. yirmi ikisinde sabah altıda Kulüp Celaya deplasmanda, evde de De Sonora var. Ee, bu iki takım arasında oynanacak maçta ilk yarı ikisinde üç altmış iki açılış oranı var arkadaşlar. Buna göre ilk yarı gol de olabilir. E, iki buçuk üst de olabilir. Tercihinizi siz yapabilirsiniz. Biz Excel grubunda zaten maçların genel olarak e, listesini veriyoruz. Devam edelim. Bir sonraki oranımıza geçelim. Bir sonraki oranımız ise ilk yarı ikideki üç yetmiş arkadaşlar. Ee, üç yetmişte de şöyle bir şey yakaladık. İlk yarı gol olabilir. Nerede var bu maç? Yine bu sefer yirmi üçünde yine Meksika Ligi'nde Venados e, Tapatio maçında var arkadaşlar. Tapatio maçında var. Venados Tapatio. Burada maç yazıyor zaten arkadaşlar. Eğer görmeyen arkadaşlarımız varsa ekran büyük gayet. Burada ne yapmış? İlk yarı gol olmuş. Ev bir buçuk üst olmuş ve ev sahibi hiç kaybetmemiş. Oynanan dört maçın dördü de maç sonucu bir bitmiş arkadaşlar. Yani iki orandan maç sonucu bir oynanabilir. Ev sahibi bir buçuk üst oynanabilir risk almak istemeyenler için. İlk yarı gol oynanabilir. Görüyorsunuz Excel bu şekilde sonuçları veriyor açılış oranlarında. Devam edelim. Yine bir sonraki oranımıza geçelim. Bir de saatimize bakalım. Evet, geçelim. Bu oranda daha önümüzde maç yoktu ama yine de vermek istedim. Gayet başarılı bir oran çünkü arkadaşlar. İlk yarı ikideki iki virgül seksen sekiz. Bakın dört tane maç oynanmış arkadaşlar. Tarihleri de gözüküyor. yirmisi, on dokuzu, on sekizi, on sekizi. dört maç oynanmış. dördü de karşılıklı gol var bitmiş. dördü de iki buçuk üst bitmiş. dördü de ev bir buçuk üst bitmiş. İlk yarılarında da gol olmuş. Biz Bu oranı gördüğümüzde ilk yarı ikideki açılış oranlarında gazetelerde ilk yarı ikideki iki seksen sekizi gördüğümüzde karşılıklı gol var şeklinde değerlendirebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi bir kampanya var. Bu kampanya için bugün son gün arkadaşlar. Biz Excel grubunda aşağıda videonun açıklama kısmında detayları veriyorum. Canlılar işte neyse hepsi bunların Excel grubunda oluyor. Katılmak isteyen arkadaşlarım Instagram ya da Telegram'dan hemen yazabilirler. Ee, Excel grubuna bu kampanyadan yararlanıp katılabilirler diyoruz ve devam ediyoruz. Bir sonraki oranımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, son oranımıza geçtiğimizde de Juventus maçında görüyoruz bu oranı. Daha önce açılmış açılış oranı arkadaşlar bunlar. İlk yarı ikideki dört on iki. Bu dört on ikiyi gördüğümüzde şu anda deplasmanın gol atmadığı maç yok arkadaşlar. Dep golünü oynayabiliriz. İlk yarı bekleyip maç sonucu sıfır üst oynayabiliriz ellinci altmışıncı dakikadan sonra. Şu anda deplasman golünü e, ekranlarda da görüyorsunuz. Bir golü var arkadaşlar. Aynı e, oran Inter Juventus maçında da vardı. Şimdi şöyle bir açıklama yapalım. Hemen webcam'imize geçelim. Arkadaşlar açılış oranlarının elinizde olması size daha çok fayda sağlar. Çünkü açılış oranlarıyla biz genelde kombinleri yapıyoruz. Kapanışlarla da canlı ya da işte maçtan beş on dakika önceki işlemlerimizi yapıyoruz. Bu açılış oranları Excel'ine de ulaşabilirsiniz. Ayrıyetten biliyorsunuz ki katıl grubumuz var. Katıl grubunda da e, hemen aşağıda katıl butonu var. Altın maçları, basketbol listelerini, e, tek kasa maçını, ayrıyetten de kasa yönetimli olan elmas grubumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Hepsini sizlerle paylaşacağım. Bu tarz videolar istiyorsanız arkadaşlar lütfen videolarımızı beğenmeyi, hatta kanalımıza abone olmayı. Bugün bir elli kişi bu videodan bir abone gelsin de şu on beş bini bir geçelim artık. on beş bin abonemizi bir geçelim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Tüm detaylar hemen videonun açıklama kısmında, açıklamayı göster dediğinizde görebilirsiniz. Excel grubu hakkında da neler yaptığımız Excel grubunda da orada videonun en başını izlediğinizde orada da detaylı bilgileri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Fazla söyleyecek söz yok. Hepinize bol şans. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Açılış mı kapanış mı hangi videoları istiyorsanız yorumlarda belirtin. Spor Toto videosu için de yarına hazırlanalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.